Efendim afiyet olsun, yine bekleriz.
Yemekler harikaydı Reyhan Hanım. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Reyhan Hanım.
Ay ödüm patladı. Ah, Kudret Bey sizin ne işiniz var burada?
Ya yat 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 içim sıkıldı Reyhan Hanım. Patlayacak gibi oldum vallahi ya. Onun için çıktım bir yürüyüş yapmak istedim.
Yürüdüyseniz tamamdır.
Tamam mıdır? Onay aldık mı yani?
Evet.
O zaman bir acı kahveyi hak ettim mi?
Kahve yasak. Ama size şahane bir bitki çayı hazırlayacağım.
Vallahi olmaz. Ya bütün gün bana bitki çayı içirdi çocuklar ya.
Niye?
Sabahtan akşama kadar içimde orman çıkacak Reyhan Hanım yani. Vallahi korkuyorum ağzımı açmaktan. Bitkiler etrafa saçılacak diye. Ya Maria eve geldi gelmesine de Gonca da altta oturuyor. Bir de kız öyle bir halde ki yani her an avının üstüne atlamayı bekleyen bir panter gibi. Gözleri de böyle daima Maria'nın üzerinde. Yani senin anlayacağın evde ağır bir hava var. Tıpkı fırtınadan önceki sessizlik gibi.
Herkes fırtınadan önceki sessizlikten korkar. Asıl korkulması gereken fırtınadan sonraki sessizliktir. Sen sadece bunu söyle onlara.
Söyleyeyim de onlar bunu anlar mı?
Anlar.
Öyle bak. Ya sen maşallah yani merkezden buraya böyle bayağı güzel yürüdün. Hiç nefes nefese de kalmadın.
Her sabah 15.000 adım attığım için olabilir mi acaba?
Bah! Her sabah 15.000 adım. Ya bu Ürgüp'ün tamamı 15.000 adım etmez. <laughs>
İnan bana çok daha fazlası. Hadi daha çok yolumuz var.
Vay! Sen öğrendin demek bu Ürgüp'ü.
Öğrendim tabii.
Aman efendim kimler gelmiş, kimler teşrif etmiş. Hoş geldiniz Galip Bey. Ya saatlerdir arıyorum seni. Niye telefonu açmıyorsun lan?
Ey, ey, zıkkımlanmış yine, zıkkımlanmış.
Oğlum sen niye bu kadar içtin ha? Neye üzüldün sen bakayım?
Annem.
Ne alacak? Rahat batıyor, rahat.
<laughs> Rahat. Tabii ya. Sen rahatın bozulmasın diye kulağın üstüne hop. <laughs> Yat baba. Ama ben hiç rahat değilim biliyor musun? Hiç. Niye? <laughs> Çünkü ben ablasının üstüne başka bir kadın getirilmiş erkek kardeşim. <laughs> Değil mi? Bay doğru. <laughs> Oo.
Doğru mu Nihat?
Nihat doğru mu bu?
Söylesene Bay Doğru. Hep doğruyu söyleyeceksin ya işte bak. Babam, anne.
Yetti be, yetti. Yetti artık. Dostluk da bitti, akrabalık da bitti. Kudret Candemir'le her şey bitti. Benim kızımın üstüne kuma getirenlerle her şey bitti. Ben bunun hesabını soracağım.
Baba, şimdi olmaz. O evde küçük bir kız var. Melek. Zaten olup bitenden şaşkına dönmüş durumda. Bir daha toparlayamayız kızı.
Evet, evet Haşmet Bey. Nihat haklı. Olmaz öyle gece gece. Yarın bir şeyler düşünürüz.
Aman be, aman be. Al götür şunu Nihat ya. Al götür şunu. Kemiklerini kıracağım yoksa ya.
Ne? Oo.
Mustafa Bey, hayrola gecenin bu saatinde nereden böyle?
Asıl sen nereden böyle baba? Sıkıldın kaçtın evden değil mi?
Vallahi içim daraldı ya. Çıktım şöyle bir hava alayım dedim.
Benim de küçük bir işim vardı.
Gördüm, gördüm. <laughs> Gel buraya. Aslanım benim.
O kadar güzel uyuyorsun ki sevgilim. Melekler bile güzelliğini kıskanır.